<laughs> Baksana, ben de bu akşam dans olayıyla sonlanacak sanıyordum. <laughs>
Yoksa randevumuzu bitirmek mi istiyorsun aşkım?
Hayır, yani evet. Yani seninle arkadaş olarak takılmayı seviyorum dost, kanki, can, ciğer. Başka ne olabilir ki?
Kanki.
Kankiyi söyledim. Ee, ortak?
Şuna ne dersin ruh eşi?
Yani buna da hayır denmez.
Evet, o çok hoş biri ama onunla artık çıkamam. Kalbini de kıramam. Aa, hiç çıkar yol yok.
Randevunuzda ne oldu anlatsana.
Bilemiyorum, arkadaşlık sınırlarındaydım ve sonra ne olduğunu anlayamadan beni romantizm sınırlarına çekti. Bataklık gibi bir şeydi. Koca bir bataklık.
Mabel hadi ama Gideon'la evlenmek zorunda falan değilsin ya.
Müjdemi isterim Mabel. Gideon'la evlenmek zorundasın.
Ne?
Bu Buddy Gleeful'la yaptığım uzun süreli anlaşmanın bir parçası. Bu işe dünya kadar para bağladık. Ayrıca şunu da yaptırdım. Ah, amma şişmanım. İnsanlar yaşlanır tatlım. İnsanlar yaşlanır.
Aa, olamaz. Mabel.
Mabel burada değil. Kazakistan'a gitti.
Peki Kazakistan'dan çıkacak mısın bakalım?
Hmm.
Pekala, bu kadar yeter. Madem Gideon'dan ayrılamıyorsun o zaman ben seni ayırırım.
Yapar mısın? Aa, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
<laughs> Tamam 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 bir şey değil. <clears throat>
Aa, Dipper Pines nasılsın? Gayet iyisin, gayet iyisin.
Sağ ol sen... E, bak Gideon, konuşmalıyız. Mabel bu akşam gelemeyecek. Çünkü e, seninle artık görüşmek istemiyor. Çünkü o senden biraz ürküyor. Üstüne alınma ama yani...
Ha yani şimdi sen bizim aramızı mı açıyorsun?
Yoksa birazdan... Şey, bana saldırmayacaksın değil mi?
Ah, tabii ki hayır. Olur böyle şeyler canım. <laughs> Geçmişe mazi derler.
O zaman tamam. Çok üzgünüm dostum. Aramız iyi değil mi? Tamam, harikaymış.
Hem de öyle bir iyi ki göreceksin.
Nasıl gitti? Kızdı mı yoksa medyum güçleriyle aklını okumaya mı kalktı?
Merak etme Mabel. O küçücük biri. Gücü falan yok ki.
Dipper Pines, ne yaptığının farkında bile değilsin. Hayatının hatasını yaptın, farkında değilsin.
Gideon Charles Gleeful, hemen odanı topla.
Ben seni paramla satın alırım yaşlı adam.
Doğru, haklısın.
Vur hadi kanka.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Bu iyiydi.
İyi ki her şey normale döndü. Çok mutluyum. Sıra sende.
Sıra sende. Aman be.
Alo?
Azimli Toby yer çekimi şelalesi dedikoducusu.
Aa, merhaba dostum. Seni cinayetle suçladığım için üzgünüm.
Ha, köprünün altından çok su aktı. Sen kasabaya geldiğinden beri tuhaf bir şeyler oldu mu acaba? Bu konuda seninle röportaj yapabilir miyiz?
Ah, nihayet. Ben de kimse sormayacak sandım. Notlarım ve tahminlerim var. Hı hı, evet, evet. dört bir iki Sincap yolu. Bu gece mi? Tamamdır.
İşte kil işlerini yaptırdın. Artık anlaşmanın diğer yarısına geçelim ha? Ne dersin?
Ha, Chandra Hermeles'in telefon numarası. Çok yaşa küçük Gideon.
dört yüz on iki numara Goper yolu. Merhaba, merhaba, merhaba.